Merhabalar, ben Bora Arslan Türk. Bu videoda e, herhangi bir dörtgenin alanının köşegenlere bağlı olan ifadesinin, yani köşegenler çarpımının yarısı çarpı köşegenler arasındaki açının sinüsü olduğunu ispatlayacağız. Yani şekildeki dörtgeni A B C D dörtgenine bakacak olursak A C çarpı B D bölü iki çarpı sinüs alfa olduğunu ispatlayacağız. İspata geçelim. Alan A B C D eşittir. Ben alan A B D A B D üçgeni artı alan B C D üçgeni şeklinde yazabilirim. Bunların yüksekliklerini belirtelim. Buraya H bir diyorum. Buraya H iki diyorum. Burası E. Bu noktada K ve bunlar da L olsun. Şimdi arkadaşlar alan A B D nedir? B D çarpı H bir bölü ikidir. B D çarpı H bir bölü iki artı alan B C D nedir? O da B D çarpı H iki bölü ikidir. H biri ben A E K üçgeninde sinüs alfayı yazarsam sinüs alfa eşittir. Şuraya x diyorum, şuraya y diyorum. Karşı bölü hipotenüsten H bir bölü x olur. O zaman H bir yerine ben x çarpı sin alfa diyebilirim. Benzer şekilde C L E üçgeninde de H iki yerine y çarpı, çünkü şurası da alfa olacağı için y çarpı sinüs alfa diyebilirim. Şimdi H bir yerine ve H iki yerine bu elde ettiğimiz ifadeleri yazarsak B D çarpı H bir yerine x çarpı sinüs alfa diyorum. X çarpı sinüs alfa bölü iki artı B D çarpı H iki yerine de y çarpı sinüs alfa bölü iki yazabilirim. Burada B D sin alfa bölü iki parantezini alırsam B D çarpı sin alfa bölü iki parantezini alırsam x artı y gelir. Dikkat edersek x artı y şekle göre nedir arkadaşlar? X artı y A C'nin kendisidir. A C uzunluğudur.
Biraz daha güzel yazayım A'yı. O zaman yerine yazarsam, yani bunun yerine A C yazarsam sonuç olarak ne elde ederim? A C çarpı B D bölü iki çarpı sinüs alfayı elde ederim ki bu elde ettiğim ifade zaten benim ispatlamak istediğim ifade olacaktır.